Arkadaşlar merhabalar. İyi hafta sonları diliyorum hepinize. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Borsa İstanbul'da yeni bir sektör analizinde buluşmaktayız. Hangi sektöre bakacağımızı söylemem gerekirse metal ana sektörüne bakacağız arkadaşlar. Sizlerden bu yönde bir talep geldi. Ben de hızlıca uygun bir günde uygun bir vakitte bakmak istedim. Buyurun gelin birlikte bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte metal ana sektörüne bakacağımız için ben sizler için bilançodaki ilgili verileri aldım. Burada baktığımız zaman bazı şirketlerin FK'ları bulunmuyor, fiyat kazanç oranları. Bunları o yüzden değerlendirmeye almıyorum ben. Çünkü doğru noktaya ulaşamayabiliriz. Şöyle bakıyorum. Evet. Burada da arkadaşlar normalde PPDD 02-01 aralığında FK 4-14 aralığında bakıyoruz. Yani kitaplarda ve öğretilenlerde bu şekilde. Lakin sektör bazlı bunlar değişebiliyor. Yani gördüğünüz gibi sizlerin de ekranda o aralıklara uyan herhangi bir veri şu anda yok burada. Ben de bu gibi durumlarda FK'ları küçükten büyüğe olarak sıralıyorum ve gelen ilk 5'e bakıyorum arkadaşlar açıkçası. Bakacağımız firmalara bakarsak şöyle işaretleyelim bunu. Çemtaş, Erbos, Sarkiye, Özbal ve İsdemir bakacağız. Buna şu alttaki Cemaş'ı da ekleyelim sizler için. Toplam 6 tane firmaya bakacağız arkadaşlar. Buyurun gelin birlikte bakalım arkadaşlar. Evet. Önce Cemtaş'a bakacaktık arkadaşlar. Şöyle hemen Cemtaş'ı ayarlayalım. Arkadaşlar Cemtaş son iki döneme baktığımız vakit net kar marjında 1'e 2'lik bir oran var. 8'den 15'lere gelmiş. Öz sermaye 11'den 20'ye gelmiş. Brüt esas karlılığı 13'ten 15'lere ve FAVÖK satış gelirleri ve esas faaliyet kar marjında da artışlar var. Gayet pozitif durmakta. Peki FK tarafında nasıl duruyor şirket, ona bakalım. Şurada arkadaşlar baktığımız vakit sektörün FK'sı 46 iken ilgili firmanın FK'sı 15. Ucuz kalmış. Ve şurada da baktığımız zaman sektörün piyasa değer defter değer oranı 5.7 iken ilgili firma 3. Burada da ucuz kalmış. Arkadaşlar şirkette ciddi bir büyüme var Çemtaş tarafında. 1'e 2'lik neredeyse öz kaynak büyümesi sağlamış. Öz kaynak karlılığı yapmış. Bu ciddi anlamda pozitif. Bir de sizler için şuradan da bakalım Cemtaş'a. Gördüğünüz gibi 10'dan 19'a gelmiş. Borç kaynak oranında hafif biraz bir artış var borçluluk tarafında.
Aktif devir hızı sabit diyebiliriz. Net kar marjı ise 8'den 15'lere gelmiş. Yani bu noktada arkadaşlar şunu söyleyebilirim. FK ve PPDD tarafında sektöre göre gayet ucuz ve şirketin bilanço tarafındaki verileri de gayet sağlıklı. Yani öz sermaye karlılığında pozitiflik var. Çarpı 2 yapmış. Yani 2 katı büyümüş şirket ve bu büyümeyi de esas faaliyetlerinden aldığını gördük. Bu yüzden arkadaşlar Cemtaş için fırsat olduğunu söyleyebilirim. Cemtaş'a şöyle fırsatı yazalım. Erbos'a bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şuradan hemen Erbos'u hazırlayayım ben. Evet, Erbos'un dataları geldi. Erbos'a baktığımız vakit arkadaşlar son iki dönemine baktığımız zaman satış gelirleri yıllık bazda 1 puanlık bir artış var. Esas faaliyet kar marjında yine 1 puanlık artış var. Net kar marjı 1 puanlık artış var. Öz sermaye karlılığı yine 1 puan ve brüt esas faaliyet kar marjında 1 puanlık düşüş var. Yani çok büyük negatif veya çok çok iyi bir pozitif durum yok. Şirket sabit pozitif olarak kalmış, onu söyleyebilirim. FK tarafına baktığımız vakit bulunduğu sektör 46 iken ilgili şirket 19.3. PPDD tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar sektör 5.7 iken ilgili şirket 2.5. Burada da ucuz olduğunu söyleyebilirim. Şuradan da bakalım arkadaşlar bir de Erbosan'a. Şurada öz sermaye karlılığı 11.65'ten 13'lere gelmiş. Dediğim gibi birer puanlık büyümesi var. Borç kaynak oranını biraz azaltmış. Yani borçluluğun azalması da pozitif olduğunu söyleyebilirim. Aktif karlılık, yıllık aktif karlılıklarda 1 puanlık artış var. Ve net kar marjında da 1 puanlık artış bulunmakta. 8'den 9'a gelmiş. Baktığımız vakit arkadaşlar Erbosan'ı toplamamız gerekirse bulunduğu sektöre göre ucuz ve bu ucuzlukta bilanço tarafında herhangi bir negatif durum görünmüyor. Tabii ki çok çok büyük bir pozitif durum yok. Lakin negatif durum da yok. Hafif bir pozitiflik var. Değerlendirilebilir. Yani buna da ben fırsat olarak gireceğim. Buna fırsat olarak girdiğim zaman şu Cemtaş'a yıldızlı fırsat olarak girmekte fayda var ki aradaki farkı videonun sonunda anlayalım. Şimdi sizlerle birlikte SARKY'ye bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilgili firma geldi. Bakalım sizlerle birlikte. Son iki dönem arkadaşlar satış gelirleri 3.1'den 4.6. Esas faaliyet kar marjı 2.6'dan 4.2, gayet güzel. Net kar marjı 1'den 2.5'a, gayet güzel. Öz sermaye karlılığı 9'dan 22'ye, güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı 4.7'den 6.4'e, gayet güzel. Şirket için şu an bilanço tarafı pozitif arkadaşlar.
Şurada sektör 46 iken arkadaşlar fiyat kazançta ilgili firma 19 ucuz. Burada PPDD tarafında baktığımız zamansa sektör 5.7 iken ilgili firma 3.9 ucuz. Gayet güzel. SARKY'yi arkadaşlar bir de şuradan sizlere göstereyim. Öz sermaye karlılığı 8.76'dan 20'ye gelmiş arkadaşlar. Yani şirket bu çeyrekte iki katı büyümüş. 1 iken 2 olmuş. Onu söyleyebilirim. Borç kaynak oranı sabit diyebiliriz. Aktif karlılık, yıllık aktif karlılık 2.5'tan 6'lara gelmiş. Ciddi bir karlılığı artmış. Burada kar marjı 0.98'den 2.47'ye, o da yaklaşık 2-2.5 kat artmış. Burada baktığımız zaman arkadaşlar SARKY'de tıpkı Cemtaş gibi çift yıldızlı fırsat olarak değerlendiriyorum. Şimdi Özbal'a bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet, Özbal verileri geldi. Çok kısıtlı bir veri geldi. Bu kısıtlı veride değerlendirelim. Yıllık satış gelirleri 17.6'dan 13. Satış gelirlerinde bir düşüş var. Esas faaliyet kar marjı 12'den 8'e düşmüş. Düşüş var. Net kar marjı eksi 5'miş. Burada 13'e gelmiş. Net kar marjında bir toplamış şirket kendini. Öz sermaye karlılığı eksi 21'den 46. Yani %20 daralıyorken %40 büyümeye, %50 büyümeye geçmiş. Bu pozitif bir durum. Brüt esas faaliyet kar marjı %16'dan %14. Yani esas faaliyet kar marjı 12'den 8'e gerilemiş. Yani esas faaliyetlerinden gelen kar marjı tarafı gerilerken şirket öz sermaye tarafında büyümüş. Yani bu aslında öz sermaye tarafındaki gelen büyümenin esas faaliyetlerinden gelmediğini gösteriyor ve ben de öyle yorumluyorum. Biraz soru işareti oldu açıkçası kafamda. Detayına da bakacağız bunun sizlerle birlikte. FK tarafına bakarsak sektör 46 iken ilgili firma 20. Burada da PPDD tarafında sektör 5.7 iken ilgili firma 4. İki tarafta da ucuz. Lakin aklımızdaki o soru işareti biraz bizi kurcalıyor şu an için. Özbal'da şurada da bakarsak eksi 8'den 19 yani 20'lere ciddi bir büyüme sağlamış kendi tarafında. Borçluluğunu düşürmüş. Kar marjlarında artış gelmiş. Lakin şu Özbal tarafında bir de özet analiz tarafındaki bir detaya bakmak istiyorum. Soru işaretimizi gidermesi için. Yıllık net satışlarda şurada artışları görebiliyoruz. Tamam. Esas faaliyet kar zararında bir artış mevcut. Öz kaynaklarda dediğimiz gibi zaten büyümesi var.
FK taraflarını da sizlere yorumladık. Evet, Özbal tarafını konuşmamız gerekirse arkadaşlar, Özbal tarafında biraz muallak kaldım. Yani şirkette büyüme mevcut, kabul. Bu büyüme kısmi olarak esas faaliyetten geliyor. Orası biraz aklımı açıkçası kurcalıyor. Yani brüt esas faaliyet kar marjında, esas faaliyet kar marjı tarafında, yıllık tarafta biraz geri çekilme açıkçası aklımı kurcalamadı değil. O yüzden çok net bir şey söyleyemiyorum. Burada o yüzden nötr demek istiyorum ben. Tabii ki değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Şuraya ben nötr fırsat olarak gireyim. Yani hiç negatif bir durum, çok çok büyük negatif durum görünmüyor. Sadece muallak bir durum var. O sebepten dolayı bu şekilde söyledim. Şimdi arkadaşlar sizle birlikte İşdemir'e bakalım. Evet, İskenderun Demir Çelik datası geldi arkadaşlar. Son iki çeyreğe baktığımız zaman yıllık satış gelirleri 17'den 17 aynı sabit kalmış. Esas faaliyet kar marjı 13'ten 12.8 sabit. Net kar marjı 9'muş, 8.6, yani sabit diyebiliriz. Öz sermaye karlılığı 8'miş, 7.2 düşmüş. Brüt esas faaliyet kar marjı 16.1'den 16.3. Yani arkadaşlar sabit negatif, çok hafif bir negatiflik var. Çok da büyük negatif denmez ona. Lakin FK tarafına baktığımız zaman sektör 25 iken ilgili firma 23. Çok yakın. PPDD tarafında sektör 1.5 iken ilgili firma 1.4. Arkadaşlar burada şirkette çok hafif birer puanlık negatif durumlar vardı daralma anlamında, öz kaynak karlılığı tarafında şirkette 1'e 1-1,5 puanlık bir daralma var. Bu daralmaya karşın şirkette herhangi bir fırsatlık bir durum yok. Sektörle neredeyse aynı, yani sektör ortalamasıyla aynı fiyatta olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada diğer analiz tarafından bakmadan, yani hafif bir daralma var ve FK tarafında ciddi bir ucuzluk gibi bir durumu yok. Eşit neredeyse. O yüzden şu anda İskenderun Demir Çelik'e nötr olarak giriyorum. Ve son olarak Cemaş'a bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Çemaş döküm veriler geldi. Evet arkadaşlar, son iki çeyreğe baktığımız zaman yıllık satış gelirleri 5.4'ten 8.2'lere gelmiş. Ciddi bir artış sağlamış. Esas faaliyet kar marjı eksi 1.6'dan artı 1'e geçmiş. Esas faaliyetlerindeki gelen kar marjı artmış. Güzel. Net kar marjı 6.1'den 22'ye geçmiş. Ciddi artış var net kar marjında. Bu muhtemelen öz sermayeye yansıyacak. Öz sermaye karlılığı 3.5'tan 12.5'lara gelmiş. Muazzam bir artış yapmış. 4 puanlık. Brüt esas faaliyet kar marjı 16.8'den 17. Bunda da pozitif durum var. Cemaş'ta arkadaşlar ciddi fırsat görünüyor. Lakin bir de şuradan bakalım. FK tarafında arkadaşlar sektör 46 iken ilgili firma 26. Gayet ucuz.
Burada da arkadaşlar piyasa değeri defter değeri tarafında sektör 5.7 iken ilgili firma 2.2. Burada da ucuz olduğunu görüyoruz. Ciddi bir büyümesi var ve buna rağmen de ucuz kalmış. Gayet hoş görünüyor şu anda. Şuradan da bakarsak arkadaşlar Cemaş 2.35'lerden 8'lere 4 katlık bir büyüme sağlamış. Ciddi. Yani bir önceki çeyrekte %2 büyüyen bir şirket şu anda %8, 8,5'luk bir büyümede. Borç kaynak oranı sabit diyebiliriz. Herhangi bir borçluğunda negatif bir durum yok. Cemaş'ın aktif yıllık karlılığı da 2.28'lerden 8.5'lara gelmiş. Gayet güzel. Ve net kar marjı 6'dan 22'ye gelmiş. Bu da gayet güzel. Arkadaşlar Cemaş için de açıkçası 3 yıldızlı fırsat diyebiliriz. Evet arkadaşlar, BIST Metal ana sektörümüzde hangi kriterlere göre seçtiğimiz firmaları videonun başında zaten gördünüz. O kriterlere göre baktığımız zaman ilgili firmaların detayları çıktı. Ve ben de sizlere bunları yorumladım elimden geldiğince. Sonuç olarak baktığımız zaman arkadaşlar baktığımız firmalar Cemtaş, Çemtaş, Erbos, Sarkeye, Özbal, İskenderun Demirçelik ve Cemaş. Bu firmalar arasında arkadaşlar değerlendirmemizi birlikte yaptık. Baktığımız vakit Cemaş, Sarkeye ve Cemtaş şu an için gayet pozitif fırsat görünmekte. Onların ardından da Erbos geliyor. Yani bana sorarsanız sıralama nasıl olur, nedir, ne değildir gibisinden sorarsanız, yani ben şöyle söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir bu. Sadece kendi görüşlerimdir. Bunu söyleyerek devam edeyim. Bir numarayı arkadaşlar ben Cemaş'ı koydum. Yani 2 numara şu olurdu. 2 numara 2 firma olurdu. 3 numara da bu olurdu. Yani 1 numara Cemaş, 2 numara Cemtaş ve Sarkiye, 3 numarada Erbos olarak ben kendi tarafında bu sektörde fırsatları sıralardım. Tabii ki bunları değerlendirmek size düşmüş. Ben sizlere burada gördüğüm veriyi seslendiriyorum ve ona göre kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Değerlendirmesi sizlere kalmış arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz öncelikle beğen butonuna basalım arkadaşlar ve abone de olalım ki bunların devamı gelsin. Bizlere de moral motivasyon olsun. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bir başka analizde görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.